Evet, herkese merhaba. Bu dersimizde düzlemde 3 farklı doğrunun birbirine göre durumları neler olabilir? Ondan bahsedeceğiz. Ben mesela doğrulara D1, D2 ve D3 isimlerini veriyorum. Mesela şu çizdiğim D1 doğrusu. İstersem ona paralel bir D2 doğrusu ve hatta yine bu ikisine paralel bir D3 doğrusu çizebilirim. Yani burada şunu söyleyebilirim. D1, D2 ve D3. Yani 3 doğru birbirine paralel olabilir. Birbirine paralel olabilir. Yani bunun anlamı da şudur. Yani kesim noktası yoktur. Yani bunlar birbirine paralel oldukları zaman herhangi bir noktada kesişmemiş oluyorlar. Peki hocam başka ne olabilir? Mesela bu 3 doğru diyelim ki tek bir noktada kesişebilir. Mesela onu kalemi değiştirelim. Mesela diyelim şu D1 doğrusu olsun. Ondan sonra şu çizdiğim D2 doğrusu olsun. Sonra şu çizdiğimde D3 doğrusu olsun. Kesiştiği noktada A olsun. Yani burada şöyle olabilir. D1, D2 ve D3 tek bir noktada kesişebilir. Yani kesişebilir demek birbirlerine o noktada değiyorlar demek. Kesişebilir diyebiliriz. Sonra diğer durum şöyle olabilir. Üçüncü durumumuz. Mesela şu diyelim ki D1 doğrusu. Sonra diğeri D2 doğrusu. Ve başka diğeri de şöyle beyazda D3 doğrusu olsun. Bunlar ne oldu? A, B, C gibi, yani 3 farklı noktada 3 farklı noktada kesişebilir. Yani bunlar 3 farklı noktada kesişebilirler. Veya, şimdi veya'sı önemli. Çünkü bu en son çizeceğim arkadaşlar. Bundan sonraki anlatacağımız konunun da temeli olmuş olacak. Mesela üçüncü durumda şudur. Mesela ben D1 doğrusunu şöyle çizdim. Diyelim şu D1 doğrusu olsun. Yanındaki de D2 olsun. Yani D1 paraleldir D2.
olsun diyelim. D3 de bu ikisini kesen bir doğru olsun. D3 de bunları kesen bir doğru olsun. Yani şöyle A ve B gibi. Yani buradan çıkaracağımız sonuç da şu olur. D1, D2, D3 doğruları iki farklı noktada kesişebilir. Kesişebilir. Yani bu üç doğru iki farklı noktada da kesişebilir. Zaten bizim esas bilgimiz, yani esas işimiz bu şu durum olacak arkadaşlar. Çünkü bununla alakalı işte şey diyeceğiz. İç ters açı, dış ters açı, yöndeş açı, bilmem U kuralı, Z kuralı vesaire, onlardan ayrıntılı bahsedeceğiz. Ama bu durumları bilmekte fayda var. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.